İmtihan bu. Kazanma imkanı. Kazanma imkanını anlayınca ne sorun kalır, ne sıkıntı kalır, ne sen kalırsın, ne dünya kalır. Öyle tabii. Kim var? Allah var ve sana muamelede bulunuyor. Seni seviyorum diyor, hadi kazan. Bak sana şunu yaptım, bak sana bunu yaptım, bak sana şöyle yaptım, bak sana binek verdim, bak sana eş verdim, bak sana çocuk verdim, bak sana at verdim. Vermediği bir şey yok. Bak sana güneş yapmışım, bak sana ay yapmışım. Bak bir de yağmuru yağdırıyorum, yerden ihtiyacını bitiriyorum. Beni gör diyor, beni gör. Beni gör, seni seviyorum. Bütün bunları seni sevdiğim için yapmışım. Sen de bir sefer seni seviyorum de bakalım. Hele bir La ilahe illallah de bakalım. Benim ilahım sensin de. Her şeyi sen yapıyorsun. Senden başka ilah yok. Güç sahibi yok. Kudret sahibi yok. Rahman yok. Rahim yok. Kerim yok. Rezzak yok. Söyle. Halık yok. Hallak yok. Her şeyi sen yapıyorsun. La ilahe illallah de. Söyle hele bir. Hadi kulum söyle diyor. Yani bir ana babanın yeni konuşmayı öğrenen çocuğuna hele bir baba de bakayım, hele bir ana de bakayım, hele bir Allah de bakayım demesi gibi yani. Ne zamana kadar Allah bize hadi hele bir Allah de desin? Yani ne zaman Allah diyeceğiz? Ne zaman La ilahe illallah diyeceğiz?